Şimdi ise son bölümümüzde Antarktika'ya kıtasına gidiyoruz. Dünyanın en güneyinde bulunan bu kıta yine de küçük bir kıta. Ancak konumuz orası değil. Konumuz ülkeler. Ancak buna rağmen Antarktika'da ülke yok diyeceksiniz ama hayır, var. Peki nerede? Ve neredeler? Gelin hep beraber görelim. Güney Sandwich Adaları Antarktika nüfusu bakımından en kalabalık ülkesidir. Ülke içerisinde 50'den aşağısı nüfusu vardır. Yani bu da sizin sınıfınız kadar nüfusunun biraz fazlası. Bu ülke 10 ada parçasına ayrılır. Yani aynı zamanda en çok adaya sahip ülkesi konumunda. Aynı zamanda bu ülke alan konusunda da Antarktika'da en büyük ülke konumunda. Ancak en kalabalık nüfus ve en büyük alan Antarktika'nın tam ta kendisidir. Antarktika'nın sahilinden 1480 kilometre uzağında Heard Adası ve McDonald Adaları. Bu ada Antarktika'ya en yakın adadır. Keşfettiğimiz, yani en son gittiğimiz adadan 421 kilometre, Antarktika'dan tam 2027 kilometre uzaklığında ve Antarktika'ya en uzak ülkesi olan bu yer. Bu ülkenin coğrafya konumu önceki ada gibi Antarktika, Afrika ve Okyanusya kıtası arasındadır. Ülke içerisinde kişi yoktur. Hatta öylesine uzak yerdedir ki gerçekten yani abartıyoruz ama öyle işte. Bu ada çok soğuktur. Dünyada şu anda birkaç güne, 3 güne neredeyse tüm dünyayı gezdiniz. Yani gezdik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Artık bu seri bitmiştir.